Şöyle hayvanlarımız var. Hepsini boyayacağız.
Ben bunu aldım. Ben bunları aldım.
Bir göster, bir göster hangilerini aldın, biz görmedik.
Ben de bunu.
İndir bir, indir bir yere.
Kanguruyla pengüne.
İndir. Berat penguen.
Ben de bunu.
Dur seninkini de göstereyim annem. Hazal böyle e, Berat penguen ve kanguru aldı. Şimdi boyayacak. Hazal seninkilerine bakalım. Aa, be, Hazal aslan almış.
Allah Allah Allah.
<laughs> Nasıl?
Allah Allah Allah. Bir de pembe.
Gördünüz mü nasıl yapıyor? Bir de şöyle bir balina almış Hazal. Balina bilmiyor nasıl yapıldığını. Balina nasıl yapıyor? <laughs> Balina suda yüzüyor Hazal. Elif hoş geldin.
Vay vay vay. Deme baba baba seven altı
Arkadaşlar çift tıklar mısınız yayınımızı? Yayınımızı yeni açtık.
Ben bunu aldım.
Biraz yükselmesi için. Bana da şöyle yıldız ve başka bir balina tarzı bir balık kaldı arkadaşlar.
Ben de pembe. Vay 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 dede baklava hoş geldin. Otur da şöyle çekiyorlar.
Bunun da ismi yazıyordu da diğerinde bilmiyorum artık ne yazıyor.
Ama şöyle boya yapalım.
Tamam ama şu anda değil.
Anne bu ayağını kestiği için.
Çünkü bu kağıtlarda sulu boya olmuyor, tamam mı? Berat bitirmiş bile. Berat az önce de yaptı çünkü. Şimdi ben yıldız ve balığım var.
Aslında bunu şöyle boya yaptık.
Tamam. Ama eskiden yapınca olmamıştı. Gördün mü? Kağıt olduğu için sulu boya çok bunda tutmuyor arkadaşlar. Çünkü bu çok ince bir kağıt.
Abi piş yaptı.
Şimdi biz ne yapıyoruz?
Abi piş yaptı.
Hayır, o kendi onundur. O onun zevki. Biz ona bir şey diyemeyiz değil mi Hazal?
Yaptı. Güzel oldu mu?
Hayır, ne yaptıysa. Evet, bence güzel oldu.
Hayır pis yaptı.
Biz bugün kağıtlarla şöyle deniz yıldızı, balık, kanguru, balinaları boyayacağız.
Beyaz pembe, ben pembe. Ben beyaz. Beyaz.
Annem zaten beyaz, belli olmaz ki beyazı boyadın. Değil mi arkadaşlar?
Şey bir tanesini yanlış yaparsam beyaz üstüne süreceğim.
Hmm, ben ne renk yapsam acaba?
Ya yanlış yaptım.
Şu deniz yıldızını ne renk yapayım arkadaşlar?
Yanlış yaptım.
Yeşil mi yapayım? Şey Hazal bana yeşil verdi. Bence yeşil olmasın ya. Bilmiyorum ne yapayım. Ben hala renkleri bulamadım ki hangi renkleri yapsam acaba.
Aa, aa.
Hazal.
Şey yap.
Sarı mı yapayım? Hadi ben de sarı yapacağım arkadaşlar şöyle. Berat sen hangi renk yaptın? Annem beyazı niye yapıyorsun, kendini yoruyorsun?
Çünkü çünkü çıksın diye kırmızı pembe yani.
Pembe yaptı. Şimdi bozuyor. Hazal böyle yaptı. Ben de şöyle sarı yapacağım.
Öyle ikisinde duruyorum.
Şöyle bakın bakalım olacak mı?
Ana sen pembe çok mu seviyorsun? Evet. Ben mavi seviyorum.
Hmm.
Şaka canım. Bakın.
Bakayım bir. Aa, çok güzel oldu. Ha, bu Hazal'ın yaptığı.
Kanguru balık.
Hazal'ın saçı hep gözüne gelmiş. Şöyle alalım arkaya biraz.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Ne yapsam?
Bakın bu benim.
Ne yapsam?
Böyle.
Ne yapsam? Sana yem dedim ne?
Şimdi devam
Sana yem dedim mi?
Tamam, Hazal benimkini aldı yapacak.
ediyor.
Hazal kendi aslanın duruyorken sen niye benimkini yapıyorsun ki?
Yapacağım.
Ne zaman? Aa, kendi dururken arkadaşlar benimkini aldı. Hoş geldiniz bu arada. Sen kendinki dururken niye benimkini alıyorsun Hazal? Aha, Hazal benimkini aldı arkadaşlar. Bakar mısınız? Yıldızı yapıyor şu anda. Ama saçı hep önümüze geldiği için biz bir şey göremiyoruz Hazal'ın saçından. Berat kangurusunu yapıyor. Bakın.
Pengueni bitirdi.
Pengueni bitirmiş. Şu anda bunu yapıyor.
Pengueni abla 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 abla.
Evet. Elif, evet sen çoktandır varsın bizimlesin her zaman.
Elif.
Ay.
Zekai hoş geldin.
Ay bak.
Evet.
Aa bakın Hazal benim deniz yıldızımı boyadı arkadaşlar.
Bir de balkonu cimciye boyayalım.
Durun ben şöyle bir yapayım. Balığımı da kırmızıya mı boyayacaksın? Benim balığımı da kırmızıya boyayacakmış arkadaş. Ama o benim. Sen kendi balığını boyadın.
Bakın benimki güzel oluyor.
Cimciyle boyadım. Bu cimci ben bu da cimci.
Bakın Berat kangurusunu rengarenk yaptı. Bakar mısınız? Aa, Berat boyadı. Gitti Berat'ınki. Bakalım şimdi Hazal. Hazal sen nasıl yapacaksın? Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tabii olursa. Şöyle ben devam edeceğim.
Glifanto, Umbadio, Golobio, Ionio,
Hoş geldiniz.
Balıklar nereye?
Golobi. Tuli
Balıklar ne renk?
Cimci.
Ha, kırmızı. Kırmızı değil ama.
Evet, bütün renk.
Evet. Deniz yıldızımızın sarı oldu arkadaşlar.
Umbadio, Golobio, Ionio,
Gördünüz mü? Nasıl oldu arkadaşlar?
Bak.
Beğendiniz mi?
Golo.
Bu da benim sözde benim olan balık ama Hazal aldı.
Ben antiyak açlama yapayım ya.
Aslanın kahverengi yap Hazal, çünkü kahverengi aslan olur. Kahverengi ama abi de abi yapıyor.
Ne yapayım yok ya.
Sarı aldım.
Sarıyı alabilirsin. Sarı bize lazım değil şu anda. Hazal balığı boyadığı için ben de üstünden geçeceğim biraz. Hazal kahverengi yap aslanı al.
Aa, kırıldı.
Aa, sarımız kırıldı. Neden?
Çünkü çok bastım.
Ama demek ki çok bastırman gerekmiyormuş.
Şey, bir de böyle koyabiliriz. Değil mi?
Evet. Şöyle ben bunu devam edeceğim.
Bakalım yapalım.
Açlama ne yakılıyor?
Bakayım nasıl oluyor. Aslanlar böyle kahverengi olur Hazal.
Yok.
Golobio,
Evet.
Yok.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ionio, Golobio.
Ana abi aşağıları mı?
Abi aslan mı alalım?
Evet.
Eve aslan mı getirelim Hazal?
Evet.
Ben aslandan çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum. Aslan eve getirebilir miyiz?
Hayır.
Ben kalkmıyorum.
Sen aslandan korkmuyor musun? Ben çok korkuyorum ama.
O zaman benim yatağıma annem gillere taşıyalım.
Ben
Sen aslanla burada yat.
hayır.
Neden?
Çünkü beni cebimden çekiyor diyor diyor diyor.
Hii! Ay, aslan seni dövüyor.
Ha.
Ama aslan bizim evde yok ki. Nasıl sen saçını çekip seni dövsün Hazal?
Diyor işte.
Aslan Hazal'ı dövüyormuş. Gördünüz mü? Değil mi arkadaşlar ne dedi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Selam herkese.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar abone değilseniz abone olursanız ve canlı yayınımıza like atarsanız çok seviniriz.
Şiş yapıyor.
Ben yapayım şöyle.
Burnunu şöyle.
Şu balık kırmızı oldu arkadaşlar.
Şurada bu nerede?
Gördüğünüz gibi. Sulu boyamız yok bugün.
Neden?
Oyuncaklarla oynayacağız birazdan. Orada var. Şurada var. Oyun hamuru oynayabilirsin ama bir, bence oyuncaklarla oynayalım.
Yok.
Aa bak Elif düğüne gidiyormuş. İyi eğlenceler Elif.
Ön, oyun hamuru oynamayalım.
Ben
Bugün oyun hamuru videoda yok.
Evet. Bence biz oyuncaklarla oynayalım biraz.
Oyuncak yok.
ben ama oynayacağım.
Oyun hamuru var, oyuncak yok.
Bence ondan sonra da oyun hamuru oynayabiliriz biz. Ben şu anda tek elimle oyun hamuru yapamıyorum annem. Bence biz bugün oyun hamuru oynamayalım, oyuncak oynayalım.
Bu ne ya? Bakın bir. Bakın bir.
Aa,
Aa, onu Berat okulda yapmıştı.
evet sana hediye edeceğim.
Aa, dişi dedi.
Aa, teşekkür edermiş. Gördünüz değil mi nasıl teşekkür ediyor? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu nereye dökülüyor?
Kafaya.
Neden?
Sana dökün.
Kafaya takılıyor.
Allah Allah.
Allah bir. Tuğnuya tuvaletine böyle kaçırmayı.
Bak.
Bakın Hazal taktı. <laughs> Nasıl Hazal? Hazal'ın saçı kıvır kıvır.
Abi bak.
T harfine geçmişlerdi. Bu hangi harf Berat?
He?
Bu hangi harf Hazal'ın başındaki?
Hangi?
Hazal'ın başındaki hangi harfti? Evet. Biliyorsun sen harfleri.
Hı?
Hadi bunu kaldıralım. Getirin bir gösterelim hepsini.
Şunu ben ama oynayacağım.
Benimki oldu.
Ben de bilmiyorum.
Benimki oldu.
Bunu.
Oldu oldu.
Hepsini bir yan yana değil.
Bak.
Aa, Alanya'ya selamlar arkadaşlar. Aa, Berat'ın ödevi yaptığı ödev. Bakar mısınız Berat'ın yazısına?
Bakın. Bakın. Penguen kayarak kaçıyor.
Aa, Hazal bunu çekmeceye koyar mısın kızım?
Bakın bana. Bakın bana. Bakın bana. Penguen kaçıyor, kayarak kaçıyor ya.
Bir de
Bir de kangren de zıplayarak.
Oy bu ne?
Aslan, aslan geldi, aslan geldi, aslan geldi, aslan geldi.
Ben de uzaya uçabiliyorum. Penguen hazır. Aslan, aslanlar uçamaz.
Aslanlar yürür ama aslanlar koşar, zıplar, hoplar.
Atladım. Penguen de benim üstümde. Hopla.
Gittiler. Penguenimiz gitti. Penguen nereye gidiyorsun? Penguen.
Şey, şan kanguru beni üstü aldı gidiyoruz.
Hazal yine geldi.
Whee!
Hazal bu ne?
Whee!
Ama
Ah, annem niye yere attın hepsini?
Whee! Whee!
Oyun hamurlarını getirip geldi yine her zamanki Hazal.
Whee! Oh! Whee! Oh! Oh! Whee!
Aslanın nasıl sesini çıkartıyor gördünüz mü Hazal? Hazal sen şimdi ne yapacaksın?
Whee! Güle. Whee! Whee! Kanguru, kanguru daha yükseğe zıplar.
Ah.
Değil mi?
Niye bu böyle çok eğri durdu ya? Beyazın kapağı mı iyi değil acaba?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Efendim arkadaşlar.
Kanguru daha yükseğe zıplar.
top nerede
Allah Allah.
Değil mi?
topla?
Evet.
Whee!
Bu niye bu kadar eğri durdu arkadaşlar?
Daha yükseğe dayanabiliyor.
Acaba şunu şöyle yaptığımız için mi?
Ben kanguru polis yaptım.
Yapma.
Dur annem dur, çok eğri durmuş.
Ben kanguru polis yaptım.
Ha bak şimdi daha doğru gördünüz mü?
Ben kanguru polisi yaptım.
Az önce çok eğriydi. Evet. Hazal, Hazal'a bakın.
Ben kanguru polis. Çok komik olmuş kanguru polis.
Bakayım.
Evet.
Kanguru polis.
Hı.
Hazal deviremedi. Hazal şimdi oyun hamurlarıyla ne yapıyor?
Top,
Bakın.
Kanguru.
popuşa.
Büyük top nerede Hazal?
Bakar mısınız bana?
Büyük topu getiriyor şimdi. Heh.
Bakar mısınız bana? Kanguru yatıyor, penguen de uyuyor.
Ya. Hadi Hazal atıyor şimdi. Hazal at.
Uyuyorlar.
Hazal o çekmeceyi kapat kızım.
Onlar yanlar. İşte.
Heh, tamam. Şimdi gel at. Yine devrilmedi.
Hatta ben
Dur şuradan çekeyim.
Barbie popuşu.
ben yaparım.
Barbie pop.
Hani Barbie top nerede?
Barbie pop. Barbie pop.
Barbie top nerede?
Barbie.
Berat sen bir o topla denesene. Barbie top. Hazal oturma odasının orada Barbie top. Koş.
Abi yapma.
Annem yine dizeriz, yine dizeriz.
Zaten yapmayacaktın.
Kanguru atıyor.
Babi.
Kanguru atıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazal Barbie topunu getirmeye gitti. Berat bir gel anne.
Geliyor.
Sen gel yanıma bir.
Sen gel.
Gel bir gel.
Bana ne?
Gel bir. Gel bir. Gel bir Hazal gelmeden çabuk gel.
Geldim.
Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Ya.
Sonra yine açarız. Hadi sen söyle çabuk.
Kapat. Azal videoyu kapatıyoruz.
Ama ben sana ne dedim Berat? Hazal gelmeden dedim. Kızım geldi, akıllı kızım. Hadi Berat. Berat.
Ne?
Şişeyi.
Dur son bir defa Hazal atsın ve kapatalım. Bir, iki, üç.
Şişeyi.
At diğeri. Bekle Hazal.
Yaşam kanguru uyandı. Kanguru. Kanguru.
Hazal atacak.
Kanguru.
Hazal dur. Aa, iterken düştü.
Kanguru.
Benimle olsun.
Kanguru.
Ben olsun.
Tamam at. Tam istediğin gibi yap.
Kanguru ıssız uyandı. Kanguru ıssız. Uyandı. Bir de haritaya bakıyor. Hangi yöne gidecek gidecek.
Sen getirmedin, düştü.
Bakın burada kanguru.
Bir, iki, üç.
Issız. Haritadan bakıyor nereye gideceğine.
Düşürdü. Evet arkadaşlar, bugün yayınımız bu kadardı.
Sonra da
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, tintine basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hazal böyle oyun oynuyor. Berat da orada zaten. Teşekkürler. Bay bay.
Neden, neden kapattın ki?